Gerçekten bu etkinlik bizim için bir klasik oldu artık. Her sene bunu yapıyoruz ve burada biliyorsunuz Rumi diyor ki, Mevlana Celaleddin Rumi, ot diyor iki ayda yetişir ama diyor bir gül birçok dikenin içinde yılda bir defa yetişir. İşte biz de böyle büyük güçlüklerin içinde yılda bir defa yetişen bu gülleri burada sizlerin önüne getiriyoruz. Onları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Ümit ederim ki bugün hem onların beklentilerini karşılayacak hem de potansiyel yatırımcıların, mentörlerin, fon sağlayıcıların mutlu olacağı bir takım güzel sunular görme imkanı bulacağız.
Bir girişimci grubunun fikirlerini tanıtmasıyla, iş modellerini tartışmasıyla başlayan bu etkinlik artık günümüzde bir vitrin haline geldi. B T M sadece dünya çapında değil, genel olarak girişimcileriyle birlikte, yatırımcılarıyla birlikte bir vitrin haline aldı. Ve her yıl gerek içerikse gerekse katılımcıların çeşitliliğiyle etkinliğimize sürekli bir adım öteye taşırken başarı hikayelerinde ev sahipliği yapıyoruz.
Seneyi kapatıyoruz. Gene B T M açısından çok başarılı bir yıl geçirdiğimizi öngörüyoruz. Çok ciddi sayıda bin beş yüze yakın girişimciye bu sene destek verdik. Dolayısıyla Türkiye'nin bu anlamdaki en büyük Türk startup ekosisteminin en büyük paydaşı olarak görevimizi yapmaya devam ediyoruz. Mutluyuz. Özellikle buradaki genç arkadaşlarımız bu gerçekten içi dolu projelerini dinledikçe, gördükçe, onlara bu ülkede, bu şehirde, bu mekanda projelerini sunma imkanı bulduklarını gördükçe mutlu oluyoruz. Ümit ediyoruz ki daha çok Türk gencimiz kendi projelerini, girişimlerini, fikirlerini ete kemiğe büründürür ve yatırımcıyla buluşup netice alır ve böylece biz gerçekten startup ekosisteminin en önemli merkezlerinden biri olmayı başarırız.
Bugün artık on sekizinci sahne X Large yapıyoruz. yedi senelik süre içerisinde on sekiz tane sahne yapmış olduk. Aslında girişimciliğe dair bütün metrikleri içeren bir yapı altında sahne X Large'la birlikte onların aslında bir nevi temsilini yapmış oluyoruz. Lansmanını yapmış oluyoruz. Her altı ayda bir dönemde biz bu sahne X Large'ı yaparak aslında yıl boyunca desteklediğimiz girişimlerin peyderpey lansmanını yaparak eşleştirmelerini, yani yatırımcı eşleştirmelerini, müşteri eşleştirmelerini hizmet etmeye çalışıyoruz.
Hiring Games işe alım süreçlerinde adayların oyunlarla daha iyi tanınmasını sağlayan bir girişim.
Buradan çok global girişimlerin çıktığını düşünüyoruz. Biz de o global bir girişimlerden birisi olacağımızı düşünüyoruz.
Gerçekten çok heyecanlıyım. İlk kez burada böyle bir fırsatı elde ediyoruz. Bütün B T M ekibine de çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte her zaman yanımızda oldular.
Sahne X Large olarak da bugün sektörün ileri gelen yatırımcıları ve önemli girişimcileri burada. Bundan çok mutluluk duyuyoruz. B T M'nin yıllardır bu Sahne X Large programını yılda iki kere yapması girişimciler için de önemli bir fırsat, değerli buluyorum.
Burada olmak büyük keyif. Ekosistemden çok değerli paydaşlar var. Girişimci arkadaşlarla ortak heyecanları paylaşıyoruz. Yatırımcılardan gelen sorular, önemli konu başlıkları bize yön veriyor açıkçası. Dolayısıyla burada olmaktan büyük keyif duyuyorum.
Öncelikle B T M'nin kuluçka girişimlerinden biri olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bu tarz kuluçka ortamları hem farklı girişimleri tanımaya hem de girişimlerin ileriye dönük neler başarabileceğini görmesi konusunda oldukça etkili. B T M de çok etkili. Çok heyecanlıyız. Çok güzel bir sahne ve kalabalık var. Göreceğiz bakalım bugün neler olacak.
B T M'ye gerçekten teşekkür borçluyuz. Çünkü buraya girdiğimizle çıktığımız arasında çok ciddi bir farklılık var. Pinito seyahat tutkunları için seyahat rotaları öneren bir uygulama ve bizi gerçekten önemli deneyimler ve tecrübelerle oldukça iyi bir noktaya taşıdılar.